Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper bir videodan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Aybüke var.
Gel gel
Arkadaşlar kuzenim şu anda utanıyor. O birazcık konuşmayacakmış. Şimdi arkadaşlar biz istiyorsanız videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki Brookhaven'a iki bin yirmi dört yılbaşı güncellemesi geldi arkadaşlar. Yılbaşı güncellemesinde size gelen ekleri, yeni gelen şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz iki bin yirmi dört olalı çok oldu. Şu an ocağın y-
yirmi yo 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 bilmiyorum.
Evet, ocağın şu anda on sekizinde falanız yani.
on sekize geçtik.
Ay işte yirmi, evet, ocağın yirmi ikisindeyiz arkadaşlar.
yirmi ikisindeyiz.
Ee, ve ben daha yeni video videoyu atabiliyorum. Neyse şimdi arkadaşlar ilk önce size gelen güncellemedeki yeni evleri göstereyim. Yani yeni ev değil, yeni ev yeri. Şu anda mesela biz şu scooter'ımızla gidelim. Size göstereceğim arkadaşlar. Hatta scooter'a gerek yok. Hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Ev diyelim. Artık adalarda ev çağırabiliyoruz arkadaşlar. Mesela gidiyoruz.
Satın değil miydi?
Hayır. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ve size göstereceğim şimdi. Adalarda burada olmuyor. Ama işte otuz beş olacak. otuz beşe gitmemiz lazım arkadaşlar. yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Evet arkadaşlar otuz beş kapalıymış. Artık böyle adalar var oyunda ve bu adalarda ev çağırabiliyorsunuz arkadaşlar ama şu anda bu ada dolu. Şimdi biz arkadaşlar bu serverdan çıkalım. Yeni bir server'a girelim. Şimdi arkadaşlar eğer otuz beşinci yer boşsa size oradaki yeni gelen şeyleri göstereceğim. Evet, bekliyoruz. İşte şu anda biri beni arabasına aldı. Evet, oyna diyoruz. İniyoruz. Şimdi arkadaşlar hızlıca ev diyelim. Buradan otuz beşe gidelim. otuz beş. Evet, almış arkadaşlar. Tam ben geldiğimde biri almış. Aslı Aslı iki bin on altı diye biri almış. Şimdi o, o zaman arkadaşlar bir server daha değiştirelim. İnşallah onda vardır. Ay yanlış oyuna girdik arkadaşlar bu arada.
Bir milyon bir milyon kere şey değiştirdim.
Ay yanlış oyuna girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse çıkalım bu oyundan. Bu oyunun da videosu gelebilir. Bu Brookhaven. Arkadaşlar farklı farklı oyun videoları da gelecek. Ha, kuzenim yanımda. iki üç gün boyunca kuzenimle videolar da gelecek. dört gün boyunca.
Evet. İnşallah şu anda eve basıyorum. Gidiyorum.
Hızlı git.
Hızlı gitmem lazım zaten. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz, otuz dört, otuz beş. Arkadaşlar boş. Şu anda evimize çağırıyorum. Şimdi alaya, şimdi buraya bir kale yapacağız arkadaşlar. Şu kaleyi çağıracağız. Evet. Gördüğünüz gibi adamıza kalemizi yaptık. İşte içine girelim. Bu kale de arkadaşlar bir önceki bir iki önceki sürümde geldi. Hatta bakın şurada bataklığa düşebiliyorsunuz. E, girelim eve. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada hatta gizemler de var arkadaşlar. Hatta şöyle göstermem gerekirse bir üst kata çıkalım. Arkadaşlar kahverengi oda, burada odalar var. Böyle kahverengi odada gizli bir yer var arkadaşlar. Size onu göstereyim. Kahverengi odanın burasında gizli bir yer var ve burada bir tablo var. Bu tabloya tıklayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tablonun amacı ne? Ne işe yarıyor? Bu tablo bildiğiniz üzere şu arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Biliyorsunuz ki Brookhaven'da müze var. Resim müzesi. Orada arkadaşlar bu tablonun aynısı var. O konulara daha gelmeyelim arkadaşlar. Sonra göstereceğim onları size. Bir sonraki videomda. Şimdilik sadece gelen güncellemelerdeki ekleri göstereceğim. Şöyle çıkalım arkadaşlar evimizden. Arkadaşlar yani burada ne yapabilirsiniz? Buradan kaleden çıkabilirsiniz yukarı. Evet. En üst kata çıkabilirsiniz. Sonra arkadaşlar gelip buradan böyle yukarı çıkarak, bir dakika olmadı arkadaşlar. Evet. Şuradan şöyle oturup oturma animasyonu var mıydı? Ee, oturma oturuşlar. Ya o, oturuşlar diyor arkadaşlar ama ha, göremedim.
Ne?
Dalga, zıplama, yaralı eller yukarı, sürünme.
Şey var.
Ee,
Böyle elini arkaya koyarak oturuyor. Ama o hangisi bilmiyorum.
eller yukarı. Evet arkadaşlar burada böyle manzaranın keyfini çıkarabilirsiniz. Gerçekten de çok güzel. Arkadaşlar hatta o güncellemede yeni bir ev daha, yeni bir araba geldi arkadaşlar. Şöyle arabayı da göstereceğim size. Şimdi şuradan çıkalım ve ara arabayı da size göstereceğim arkadaşlar. Araba aslında köpek balığı.
Ha?
Yani şöyle arkadaşlar.
Daha aşağı iniyoruz. Ve köpek balığımız var arkadaşlar. Köpek balığına binebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi köpek balığıyla böyle bir araç var. Bunu sadece suda çıkarabiliyorsunuz ama karaya da çıkabiliyorsunuz bununla. Böyle arkadaşlar yüzebiliyorsunuz. Hatta dala da biliyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, böyle yukarıda kalkabiliyor.
Sen neredesin?
Basınca ben buradayım, içindeyim.
Aa.
Sonra ve gidebiliyoruz işte arkadaşlar. Bu hızı en fazla yirmi beş mi? kırk yapalım.
elli beş diyor.
kırk. Sürüklenme ayarı. Hepsini yapalım. Bakalım şimdi nasıl gidecek. Evet, gayet güzel bir araç arkadaşlar. Brookhaven'a yeni gelenlerden biri. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Ben şu anda sadece bu iki gizemi biliyorum ve arkadaşlar şu kaledeki gizemi biliyorum. O gizemi de farklı bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadar olsun. Ya bildiğim tek yeni gelen özellikler bunlar olduğu için size bunları gösterebildim. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.
Abone olun, beğenin.
Evet.